Merhaba sevgili dinleyiciler. Tüyler ürperten mum ışığı hikayelerine ilgi duyuyorsanız, yeni ve sürükleyici hikayelerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi dinlemeler. bin dokuz yüz doksan beş yılıydı. Kamil yirmi altı yaşında yeni atanmış bir sınıf öğretmeniydi. Orta boylu, düzgün bir fiziğe sahip, kısa siyah saçları ve kararlı bakışlarıyla öğrencilerine güven veren bir adamdı. Hayalleri büyüktü. Bir köy okulunda öğretmenlik yaparak çocukların hayatlarına dokunmayı amaçlıyordu. Gaziantep'in dağlarının arasında yer alan küçük, sakin bir köy olan Çöreklik, bu hayalini gerçekleştireceği yer olacaktı. Köy dışarıdan bakıldığında kartpostalları andırıyordu. Yeşil vadiler, dumanı tüten bacalar ve kırlarda dolaşan koyun sürüleriyle huzurlu bir yaşam vaat ediyordu. Ancak Kamil öğretmen için bu köy beklenmedik karanlık bir hikayeye sahne olacaktı. Köyün muhtarı ona köyün biraz dışında terk edilmiş bir eve yerleşmesini önerdi. Ev iki katlı ahşap bir yapıydı. Yılların yorgunluğunu taşıyan çatısı siyaha çalan rengiyle ürkütücü bir görünüm sergiliyordu. İçerisi ise daha beterdi. Nemli taş duvarlar, tahta kurularıyla dolu eski yatak ve bir köşede örümcek ağlarıyla kaplı bir masa. Ancak Kamil öğretmen mütevazı bir insandı. Şikayet etmeden derleyip topladı, yaşanır bir hale geldiğinde de eve yerleşti. İlk aylar huzurlu geçti. Kamil okuldaki çocuklarla kısa sürede bir bağ kurdu. Özellikle Ahmet adındaki zayıf yapılı, ela gözlü sekiz yaşındaki bir çocuğa yakınlık duymaya başlamıştı. Ahmet çalışkan bir çocuktu. Ama ara sıra dalıp gitmesi ve aniden ürkek tavırlar sergilemesiyle dikkat çekiyordu. Kamil bu durumu köydeki yoksulluğa ve yaşadıkları zorluklara bağlıyordu. Bir gece sabaha karşı kapı hızlı bir şekilde tıklatıldı. Uyku sersemliğiyle kapıya yönelen Kamil karşısında Ahmet'i buldu. Çocuk titriyordu ve sesi titrek bir şekilde "Öğretmenim, babama bir şey oldu. Hemen gelmeniz gerekiyor" dedi. Kamil tereddüt bile etmeden üzerine bir ceket alıp Ahmet'in peşinden çıktı. Köyün dar ve taşlı yollarında çocuğun arkasından koşarken karanlık derin bir sessizlik içinde boğulmuştu. Kamil, "Nerede eviniz? Ahmet, nereye gidiyoruz biz?" diye sordu. Ama çocuk arkasına bile bakmadan koşmaya devam etti. Sonunda harabeye dönmüş yıkık dökük bir evin önünde durdular. Kamil evin dış cephesindeki derin çatlakları ve yer yer dökülmüş sıvaları fark etti. Pencerelerin camları kırık, içerisi ise zifiri karanlıktı. Ahmet, "Hadi hocam, içeri girin" dedi.
Kamil ürkek bir adım attı ve içeri girdiğinde evin içine yayılan keskin rutubet kokusu genzini yaktı. İçeri adımını attığı anda kapı sertçe arkasından kapandı. Kamil dönüp kapıyı zorladı ama nafileydi. Kapı kilitlenmişti. Ahmet, "Babam içeride," diyerek hızla evin karanlık bir köşesine doğru yöneldi. Kamil çocuğun peşinden giderken birdenbire Ahmet'in kaybolduğunu fark etti. Adeta buhar olup havaya karışmıştı. Panikle etrafı aramaya başladı. Ancak odaların tümünün boş olduğunu gördü. Tam o sırada evin arkasından bir hışırtı sesi duydu ve ardından kadın çığlığına benzer bir ses yükseldi. Kalbi hızla çarpmaya başladı. "Kim var orada?" diye bağırdı. Ama tek cevap yankılanan sessizliğin ürperticiliğiydi. Kamil korkuyla evden dışarı fırladı ve kendi evine doğru koştu. O gece sabaha kadar uyuyamadı. Sabah olunca okula gitti ve Ahmet'i yanına çağırdı. Ahmet'i kenara çekip sert bir şekilde "Neden beni dün gece o eve götürdün ve bir anda ortadan kayboldun?" diye sordu. Ahmet şaşkın bir ifadeyle "Hocam, dün gece hiç evden çıkmadım. Yemin ederim ki ailemleydim. İnanmıyorsanız anneme sorun" dedi. Çocuğun ifadesi ve gözlerindeki masumiyet Kamil'i daha da huzursuz etmişti. Birkaç gün sonra evin önünde başka gariplikler yaşanmaya başladı. Akşam saatlerinde Kamil'in evi taşlanmaya başladı. Dışarı çıkıp baktığında hiç kimseyi göremiyordu. Geceler ilerledikçe taşlanmaların yerini daha korkunç olaylar aldı. Odanın kapısının önünde gölgeler görmeye başladı. Yatakta yatarken zeminin sallandığını hissediyordu. Bazı geceler derin uykusundan boğuk fısıltılarla uyanıyordu. Fısıltılar sanki kulağının hemen dibinden geliyordu. Bir gece yaşlı bir kadın Kamil'in evinin önünde belirdi. Siyah bir örtüye sarılmış, yüzü buruş buruştu. Kadın Kamil'e sert bir sesle "Buradan git, burası senin yerin değil" diye bağırdı. Kamil şaşkınlıkla kadına doğru birkaç adım attı. Ama kadın aniden gözden kayboldu. Ertesi gün köydeki yaşlılarla konuştuğunda tarif ettiği kadının yıllar önce ölen bir köylü kadın olduğunu öğrendi. Bu bilgi Kamil'i daha da dehşete düşürdü. Kamil ruhen ve bedenen oldukça yorulmuştu. Her geçen gün olaylar daha da yoğunlaşıyordu. Bu durumun verdiği huzursuzluk gündelik işlerini yapmasına bile engel oluyordu. Geceleri sürekli aynı rüyayı görüyordu. O harabe evde etrafında karanlık figürler dolaşıyor ve fısıldıyorlardı.
Bir sabah köyden birkaç kişi Kamil'in evinden günlerdir çıkmadığını fark etti. Kapıyı kırarak içeri girdiklerinde tüyler ürpertici bir sahneyle karşılaştılar. Kamil odanın ortasında tavana asılı bir şekilde bulunmuştu. Elindeki kağıtta ise şu sözler yazıyordu: Bu ev karanlığın gölgesi altında. Her şey bir oyun gibi başladı ama artık kurtuluşum yok. Bu lanetten kaçamayacağım. Elveda. Köy halkı o günden sonra Kamil'in kaldığı evi mühürledi ve kimse bir daha o eve adım atmaya cesaret edemedi. Söylentilere göre o evde geceleri hala Kamil'in fısıltıları ve ağlamaları duyuluyordu.